Spor Kulübü'nün pehlivanı. Bugün er meydanımızda Salih Onları Limite Şirketleri Yönetim Kurulu Başkanı, genç iş adamımız Murat Yılmaz adına güreş yapıyor. İsmail Koç, Konya Beyşehir. Tarihi Kırkpınar 2009 ve 2010 yılları baş pehlivanı. Balıkesir Büyükşehir Belediye Spor Kulübü'nün pehlivanı. Antalya Serik Yağlı Pehlivan Güreşleri Altın Kemerli Güreş Ağamız Sayın Veli Demir adına güreş yapıyor. Mehmet Yeşil Yeşil, Antalya Aksu.
Ankara Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü'nün pehlivanı. Çevreli Tokat Güreşler Ağası iş adamı Sayın Ahmet Akçan adına güreşiyor. Yunus Emre Yaman, Zonguldak. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü'nün pehlivanı. Manavgat'ta faaliyet gösteren Karacaoğlu taşımacılık sahibi Sayın Mehmet Yıldız adına güreşiyor. Nedim Gürel, Kocaeli.
Büyük orta ve başaltı pehlivanlarımız cetvel hakemine giderek kurallarınızı çekiniz.
Kocaeli Büyükşehir Kağıt Spor Kulübü'nün pehlivanı. Bugün burada Çevreli Tokat Güreşleri Ağası iş adamı Sayın Ahmet Akçan adına güreşiyor. Milli gururumuz, Avrupa şampiyonumuz Serhat Balcı, Samsun Ladik.
Tarihi Kırkpınar 2022 yılı baş pehlivanı, 2024 yılı baş pehlivanlık finalisti. Bugün er meydanımızda Tokat İnfak Demir Yönetim Kurulu Başkanı, CV Enerji Türkiye Yağlı Güreş Ligi Ordu Perşembe Yaylası Altın Kemerli Güreş Ağası Sayın Ender Şahin ve tüm Tokatlar adına güreş yapıyorum diyor. Mustafa Taş, Sinop Duran. Tarihi Kırkpınar 2013 ve 2017 yılları baş pehlivanı. Antalya Büyükşehir Belediye Spor Kulübü'nün pehlivanı. Bugün er meydanımızda Tokat Belediye Başkanlığı ve tüm Tokat hemşehrilerimiz adına güreş yapıyor. İsmail Balaban, Elmalı Akçay.
CV Enerji Türkiye Yağlı Güreş Ligi 2025 yılı başaltıda şampiyon oldu. Başpehlivanlar.